Biz Kanal İstanbul'la ilgili olarak e, başından beri bir e, tutumumuz oldu. O da şu. Şimdi biz milliyetçi, demokrat ve kalkınmacı bir partiyiz. Dolayısıyla yatırım yapılmasına, mega projeye, e, dış dünyadan gelecek yatırımcıya itirazımız yok. Fakat yatırımlarla ilgili şu soru sorulur genellikle. Bu doğru bir yatırım mı diye. Birincisi, e, işsize çare buluyor mu? Yani istihdam yaratıyor mu? İnşaat e, yapıldığı dönemde geçici istihdam yaratıyor, kalıcı istihdam yaratmıyor. Üretime e, cevaz veriyor mu? Üretim oluyor mu? Yani herhangi bir şunu mu üretecek, şunu mu üretecek, şunu mu? Yani bir üretim yapılacak bir sistem mi? Hayır. Peki e, vatandaşın refahına katkıda bulunacak mı? Hayır. Şimdi bu bütün ekonomistlerin buna verdiği cevap hayır, hayır, hayır. Şimdi dolayısıyla oraya yirmi milyar dolar, elli milyar dolar değişiyor söylenen rakamlar. Yatırılan parayla e, kim kazanıyor diye baktığınızda orada müteahhitler kazanıyor. İki, e, yer kapatmış insanlar kazanıyor. Dolayısıyla halbuki şimdi beraber gezdik, yani durumu görüyorsunuz. İstihdam yaratacak fabrikalar, istihdam yaratacak üretim merkezleri, teknoloji merkezleri, girişimci gençlerimiz girişimcilik yapmayı istiyor. Onlara e, o girişimcilik alanlarına e, verilecek destek kredileri, desteklerle, hibe desteklerle pek çok şey yapılabilir o parayla. Sonuçta hepimizin sırtından çıkacak. Ha çevreyi, doğayı, tabiatı hiç söylemiyorum bile. Bir de öyle bir ayrı problemi var. Ondan dolayı karşıyız. Yani orada oraya harcanacak paranın e, çok daha verimli, e, istihdama yönelik, üretime yönelik bir e, başka projeye çevrilmesine büyük fayda var diyoruz.